Hepinize merhaba arkadaşlar. SMP serimizin 4. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde çiftliğimde eksik olan en önemli şey olan evimi sonunda tamamladım. Siz bir dakikada izleyeceksiniz ama yapımı benim de acemiliğimle birlikte 2 saat sürdü. Evimi ağaç ev yapmak istedim ve gerçekten çok güzel bir ev oldu. Ev yapmışken bir de ihtiyacım olan köylü takas mekanımı da yaptım. Bu sayede köylülerimle takas yapabilirim. Onları seviye atlatıp altın havuç alarak satabilirim ve zümrüt kasmak için onlara ihtiyacım vardı. Burası da gerçekten çok güzel oldu. 32 tane köylü barındırabilen bir mekan oldu. Anka'nın yapmış olduğu sisteme göz attım. 2 demir bloğuna 5 adet pişmiş patates veren bir sistem yapmış. Güzel olmuş ama pahalı olmuş. Ben bir siteyi 4-5 elmasa satıyorum. Halil de White ile evinin arasına köprü yaptı. Uğraştırdı ama geçiş çok daha güzel oldu. Ve sıra geldi Nether'a gitmeye. Ama önce güçlenmem lazımdı. Hocam deniyorum şimdi, bakıyorum ne veriyor biliyor musun? Koruma 3. Göğüslük son level.
Pantolona bak.
O da kırılmazlık 3. Diğerleri de koruma 1 ve uzun menzilli hasar koruması 3 var.
Sen 3'ü söyle sadece bana. 3.
Tamam, kırılmazlık 3.
3 olanı. Tamam. Ayakkabıya bak.
Koruma 3. Hepsi koruma 3 hacı.
Tam Allah Allah.
Evet. Bastım. Koruma 3 geldi sadece.
Olsun.
Koruma 4 geldi şeye.
Neye?
Göğüslüğe şimdi.
Tamam al abi çek onu. Başka bir şey verecek yanına büyük ihtimal.
Hop. Kırılmazlık 3 verdi bir de. Çok iyi oldu oğlum. <laughs> Hoho, bomba oldu.
Oo çok iyi oldu. Bak. Beleşe geldi mesela.
Güzel oldu. Koruma 3 pantolon. Basıyorum.
Bas bakayım ne verecek yanına.
Oy, kırılmazlık 3 verdi.
İyi güzel o da güzel.
Ayakkabı derin koşucu 3 oldu şu an. Heh. Diğeri de patlama koruması 1 ve uzun menzil hasar koruması 4 var.
3'ü bassana derin koşucuyu.
Bastım.
Ne verdi?
Koruma 3 verdi.
Ya işte.
<laughs> Oğlum çok iyi lan. Dur bakayım ne verecek. Alevden çehre 2.
Ay
Ne diyorsun? Tekte. Basıyorum.
ben bas tabii bende öyle yok. Başka bir şey de verir yani.
Oo acı. Geri itme 2, ganimet 3, keskinlik 4, alevden çehre 2.
Çok iyi. Ananı satayım.
<laughs> Oğlum çok iyi oldu lan.
Benimkinden iyi oldu keskinlik hariç.
Güç 3 verdi 3. seviye. Kötü ya.
Yay lazım ya.
Şimdilik idarelik basayım. Sonra değiştiririz.
Hı hı.
Bakalım ne gelecek yanında. Alev geldi hocam.
O Alevi.
Alevi mi?
Alev çok iyi.
<laughs> Hadi gidelim.
Lan
<laughs> Hadi bakalım Nether'a gidiyoruz arkadaşlar.
Nether portal. Bu şekilde arkadaşlar konumumuzu alabiliyoruz. Bakın burada gözükecek artık. Hadi gidelim.
Bir dakika, haritaya bakıyorum bir.
Aa, haritamızda. Oy, Nether'da ilk defa haritaya bakıyorum arkadaşlar. Şöyle aşağı sol alta gidebiliriz. Ne diyorsun? Orada bak bir kale gördüm ben sanki sol altta.
Aşağı sola.
Ne diyorsun?
Bakayım bir dakika.
Kalenin şeyi var gibi, köprüsü.
Sol alt. Aa aynen.
Ne dedin o işe?
Şey aynen. Eksi 92'ye 158'e gideceğiz.
Şuraya. Şu tam şuraya acı.
Eksi 92'ye.
Var mı şöyle bakalım Blaze'ler nerede? Gel Blaze'leri bulalım. Sağdadır galiba herhalde.
Hı hı, burayı bir lootlarız da.
Aynen bakalım bir eğer meğer falan iyi olur. Bulursak eğer. Anladınız mı espriyi? Hacı boş. Eğer var sadece. Aldım.
Al al hadi.
Eğeri ben aldım. Hah güzel.
Zaten çok durmayacağız. Ganimet 3 var ya ikimizde de. Birinden belki bak bir 5 düştü bana. Kaç tane var sende?
Oo, bende de ganimet 3 var. Bende yok hacı. Hep sana düştü galiba.
5 tane düştü mesela ikisinden.
İkimizin de kılıcında ganimet olduğu için Blaze çubuğu daha çok düştü. Bu da bize zaman kazandırdı. Hadi.
Gel yanıma.
Oo, aşağı düştü 2 tane falan.
Başlar ya. Bol ya gel ya.
Ah!
Ölme sakın.
Halil ölüyordum.
Ölme sakın.
Lava düşüyordum az kalsın.
Dikkat et bebeğim.
Ah! Ucu ucuna bir blokla kurtuldum. Hadi gidelim buradan.
<laughs> Hadi gel aşağı in.
Gerildim. <laughs> Gerildim. Aynı şekilde Ender Pearl'de daha fazla çıkıyor. Dağılalım, arayalım.
Çok
Arkadaşlar harita bu yüzden güzel oluyor işte. Enderman'lerin nerede olduğunu rahatça bir şekilde görebiliyoruz. Rahatça bir şekilde. 3 tane düştü.
kaç düştü?
Üçer üçer düşüyor arkadaşlar. Çok iyi.
14 oldu. 14 oldu.
Hadi gidelim yeter. Portalımız nerede?
Neredesin?
Burada. Gel bu tarafa doğru gideceğiz. Beni takip et. Sollu. Aynen. Devam et. Nether'daki işimiz artık bitti. Dünyaya dönüp Stronghold arayışına çıkabiliriz.
Şöyle attım. Bu taraf.
Sola gitti. Tamam devam ki.
Patladı lan.
Vallahi bak iyi ki de fazla yapmışız arkadaşlar. Madem fırsatımız varken fazlasını alalım da sonra bir daha bir daha uğraşmayalım. Patlıyor sonra. Oha!
Ana ne kadar lan?
<laughs> Haydi!
Oha.
Oğlum bu nasıl bir harita ya? Haritaya bakmak istemiyorum Halil ya.
Ne kadar çok koyun.
Arkadaşlar haritayı şöyle hızlıca bir göstereceğim, kapatacağım.
Nasıl?
Kapattım. <laughs> Atayım mı?
Nasıl bir tövbe?
<laughs> Çok iyi değil mi lan?
Bir <laughs> tane daha açayım mı?
Bir de dümdüz gidiyor da daha da büyüyor.
Atayım mı? Lan nereye gitti?
Gelmişiz lan. Aşağı indi.
Lan o zaman burada.
Gelmişiz gelmişiz. Evet evet burası.
Aa geldik bile. Bu kadar mı?
Oo çok iyi. Koy suyu.
Gel.
Geronimo! Lan! <laughs> Ağzına tükürdüm.
<laughs> Korkma korkma.
Ha, çakal seni.
<laughs> Şu çöplerimi atayım ha.
Girdim.
Geldi. Bana bir tane yetiyor.
Aynen biliyorum sana yetiyor da. Ya ben vuramasam sen vurursun. Top attı. Dikkat. Bu da tamam.
Levelleri toplayalım şimdi.
Hadi bakayım.
Güzel oldu güzel.
Topla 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 topla. <laughs> Oo, 50 oldum, 50 oldum, 50 oldum. 60 oldum.
50 mi oldun? Ben 46'yım.
59. Onu da al. 59.
46. Şunu şöyle yapalım. Nereye gitti? Ha şurada. Okey. Hı. İyi, Allah'tan yanıma meşale de almışım. Şöyle koyuyoruz kardeşim. Şunu da böyle yapıyoruz. Pat alıyoruz.
<laughs> Güzel.
Çok güzel oldu. Al sana da gelsin başarım.
Ver. Eyvallah. Hadi gidelim. Uçarak gideceğim şöyle. Tam uçarak geldim gemiye. Ve ilk elitramız hayırlı olsun. Aldım hacı.
Ve bende galiba yok ya şey. Gemi yok gibi.
Tam elitrayı aldım arkadaşlar.
Abi
Şunu bir çıkaralım. Bunu takalım. Elmasları aldım. Ateş koruması 3 mihvere gerek yok. Demirleri hadi laf olsun diye alalım. Şöyle. Elmasları da alalım.
ben de burayı tutayım ya. Şalkır malkır alayım.
Tamam, aldım bunu da.
Tamam. Bura küçükmüş de.
Ben hazırım.
Bana doğru gel istiyorsan.
Geleyim. Neredesin?
228'e eksi 1854.
Tam elitra takılı. Aa, ben başka bir city buldum. Bura mı lan? Başka bir tane buldum.
Hacı sen tam neredesin?
Gemisi de var hacı. Bunu da alıyorum.
Alsana.
<laughs> Çok iyi oldu.
Al al.
Tamam, bu kafayı da aldım.
Aa ok almamışım yanıma. Okum yok. Bana bir tane ok verir misin?
Harbi mi?
Geldiğinde.
Tamam. Kaybolma laneti ya. Elmas kılıç çıktı ama kaybolma laneti var.
Alma. Neyi var ki bir de?
Başka bir elmas kılıçta da keskinlik 3 var. Sadece keskinlik 3 var ama.
Hı, İş yapmaz.
Diğer çizmede ateş koruması 3 var. O elmas küreği aldım. Bu bana olur. Benim elmas küreğim yoktu şeyli. Kırılmazlık 3, verimlilik 3. Elitrayı da aldım hocam. Şu blokları toplayacağım arkadaşlar. Bunlar lazım olur, güzel olur ha. Şu anlık video uzamasın diye bunları toplamayacağım. Sonra gelip toplarım. Ateş koruması, elmas pantolon. Ya hacı çöp şeyler çıkıyor ya. Vallahi artık isteyen gelsin alsın ya. Ben gidiyorum buradan. Sana geliyorum. Ben bir tane daha buldum hacı.
Nasıl lan? Ha, gerçi bana.
Gemisi de var.
Ha, tabii.
Serverda kim aktifse ona vereceğim bu arada.
O zaman Anka.
Koruma 4 ve onarım çizme verdi elmas. Başka End City buldum. Gemili.
Allah'ım ya Rabbim. Tam koordinatını sen bana ver ya.
Sen buraya gel, ben bunu alırken. 4. Elitrayı da aldım.
Aa gel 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 gel. Gördüm seni.
İçin öldüğü, Allah'ın unuttuğu yerde ne yapıyorsun acaba?
<laughs> Oğlum buralarda aradım ben. Benim suçum mu?
Kaç tane elitra gitti?
Eşek misin?
Bak 1, 2, 3'ü de bitmek üzere ve tam tamına 20 tane meşale şeyim kaldı. 2000 ne oluyor?
Portal ne kadar da?
Ne oluyor? Ne oluyor?
<laughs> Sana da alıyorlar.
Halil yardım et.
Uç git uç git.
Uçacak kadar şeyimiz mi kaldı ki? Öleceğim lan.
Dur atayım sana. Desene <laughs> atardım sana.
Halil öleceğim.
<laughs> Dur bekle kaç.
Allah kahretsin, burada ölürsem çıkarım bak, kuyut atarım, kuyut atarım.
Uç uç uç. Uç uç. Direkt uç. Al şunları.
Niye geliyor bunlar bana ya? 2 kalp kaldım, öleceğim ya.
Tam neredeydim bir dakika. Onun yerini bulayım. Bak şu bana dalıyor. Doğru yer mi? Neredesin? Hah, gel buraya. Tamam. Sana dalanları şurada öldürek.
1,5 kalbim. 2000 metre.
Tamam tamam yetişir.
2020. 1900.
Ben al inci vereyim mi?
Allah.
<laughs> Kaç tek inci var benim.
Kaç tane var?
Dolu var.
Ver.
Ha, attım buraya.
Burada elitralarımın canı çok az olduğu için Ender Pearl'e devam ettim.
Biri peşinde.
Yol lazım galiba. 600 metre. Dur bakayım. Şuradan gidersek. Oradan yol var mı?
Sağ taraftan yol var.
Geldik. Of, çok şükür ya Rabbi.
Şükür.
Arkadaşlar artık evime dönmek istiyorum ya. Bir daha end yüzü görmek istemiyorum.
Gel hemen sen de
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Oh.
mob farmına gel. Ya da benim eve gelsene.
Mob farmı.
Benim eve gel.
Geleyim. Sonunda ya arkadaşlar. Hemen bunları bir kırılmazlık mırılmazlık basalım. Sonra mob farmından XP kasalım. Bunların canını arttırmamız lazım. Yoksa bunlar kırılacak. Bir tanesinin ejderha kafasını almayı unutmuşum galiba.
2, 3, 1, 2, 3. Ha bunlar sende. Sıkıntı yok. Bir tane bende ya. Bunların hepsini bas.
Onarım. Bas. Çok bir level istemiyorum zaten.
He. Hatta level bunların canını şeyde arttırak gel de.
Kırılmazlık bastım. Tamam. Mob farmında işte.
Mob farmına gerek yok. End'e Nether'a gidelim, kuvars kasalım.
Öyle mi diyorsun?
Hı hı. Daha hızlı olur.
Şu elitraya da basarsam kırılmazlık. Lan örs kırıldı ya, şansa bak. <laughs>
Bitti mi?
Hayır. Sadece onarım kaldı.
Bekle hemen halledeyim. Vallahi iyi buldum.
Tamam. Güzel hocam. 4 tane elitramız oldu. Bu videoda 4 tane elitra bulmuş olduk. Ve hepsine de onarım ve kırılmazlık bastık arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Güzel bir bölüm oldu. Full End City'de elitra aramakta geçti. Bayağı uzun güzel bir bölüm olmuştur umarım sizler için. Daha fazlası için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.